Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni video ile sizlerleyim. Arkadaşlar, başarılı karizmatik oyuncu Alp Navruz'dan ve güzeller güzeli başarılı oyuncu Alina Boz'dan muhteşem paylaşımlar geldi. Ben de bu paylaşımları sizler için hemen videomu kanalımda video halinde sunuyorum. Umarım videomu beğenirsiniz. Arkadaşlar, videomun devamını izlemek istiyorsanız kanalıma izle, abone olup zil butonunu açık tutmayı unutmayın lütfen. Umarım videonun sonuna kadar izlersiniz. Şimdilik benden bu kadar olsun. Hoşça kalın, takipte kalın. Kanalımı izlemede kalın.